Sağlıklı günler dileyerek bugünkü programıma başlıyorum. Nereden aklınıza geldi demeyeceğiniz bir konu. Çünkü her evde yaşanan büyük bir sorun. Horluyoruz. Gerçekten horluyoruz. Kimi zaman horlayan için çok sıkıntı olmasa da horlayan bireyin yanındaki ve yanındakiler için son derece ciddi bir sıkıntı. Bu nedenle acaba horlamada fizik tedavinin bir etkinliği var mı? Cerrahi müdahaleler var mı? Ya da neler yaparsak daha iyi gelir? Bu konuyu gündeme getirmek istedim. Biliyorsunuz burundan ses tellerine kadar olan herhangi bir yerdeki hastalığa veya anatomik varyasyonlara bağlı olarak görülebilen uykuda solunum esnasında çıkan gürültülü bir sestir horlama. Uyku sırasında dil kökü, damak ve küçük dilin boğaz ile birleştiği bir alan bir miktar daralır. Bu bölgede sorun varsa endoskopik bir muayene ile gerçekten tanı konmalıdır. Daha önceki yıllarda yapılan araştırmalarda, iki bin beşte, iki bin on yedide yapılan araştırmalarda gitgide horlama oranının arttığını görüyoruz. Tabii buna bir hemen parantez açmak lazım. Obezite, aşırı yorgunluk, uyku düzensizlikleri ve stres kaynaklarının artması gerçekten bunlarda son derece büyük önem arz ediyor. Türkiye'de yapılan araştırmalarda kadınların yüzde dokuzu yaklaşık olarak, erkeklerin ise yüzde otuzu gerçekten horluyor bulunmuş. Erkeklerin kadınlardan daha fazla horlamasının bir sebebi de erkeklerin anatomik olarak boyun bölgesinde kadınların e, boyun bölgesine oranla daha kalın olmasından, daha yağlı olmasından kaynaklanmaktadır. Bu durum uyku sırasında yumuşak dokunun daha fazla etkilenmesine, dolayısıyla daha fazla horlamaya sebep olur. Tabii alkol kullanımı, ilaç kullanımı da buna bağlı olarak horlamaya sebep olacaktır. Kullanılan ilaçların ya da alkolün oluşturduğu etkiyle kişi uyku sırasında kas kontrolünü kaybeder. Kasların gevşemesiyle birlikte dil boğaza doğru hafifçe kayar ve horlamaya neden olur. Özellikle sırt üstü pozisyonda yatıyoruz ve alçak yastıkla yatıyorsak, bir de sırt üstü alçak yastık kilolu bir insansak gerçekten horlama yandakileri tamamen rahatsız edecek boyuta gelir. Uzun ve yorucu bir günün ardından da horlama söz konusu olur. Yorgunluğun ve stresin belirtisidir. Burun tıkanıklıkları da horlamanın bir nedenidir. Burun tıkanıklıkları herhangi bir şeyle açıldığında, bir spreyle, Vicks'le veya herhangi bir şekilde bir bitki çayıyla rahatladığımızda geçebilecek bir etkidir. Ama bunun dışında küçük dil veya anatomik yapıda bir problem varsa gerçekten cerrahi müdahalelere ihtiyaç duyulabilir.
Yani küçük dil horlamada en çok suçlanan yapılardan biridir. Hızlı ve süratli geçen hava geçişi esnasında devamlı titreşim neticesinde küçük dil zamanla büyür ve uzar. Küçük dilde yapılacak ameliyatlar ile horlama yüksek oranda başarılı bir şekilde tedavi edilebilir. Ancak bazen horlama dil kökü kaynaklı olabilir ve daralmış dil kökünden bahsediyorsak operasyonlarda da gerçekten zorluk yaşayabiliriz. Peki bizim en çok bildiğimiz, duyduğumuz şeylerden biri ne? Şiddetli horlama, uykuda nefes alamama, yani uyku apnesi. Düşünsenize, eşiniz yanınızda yatıyor ve nefes alıyordu, birden durdu. Allah'ım uyanmadı, uyanmadı, nefes almadı, nefes almadı, nefes almadı. Bu sefer yanındaki insan daha fazla strese giriyor ve gerçekten uyku tamamen bozuluyor. Ee, bu horlama şiddeti ve uyku apnesi olan bireyin yanında yaşayanlara Allah sabır versin diyorum gerçekten. O yüzden bir an önce tedavisi yapılması gereken bir durumdur. Hem çevre sağlığı hem kişi sağlığı için. Peki e, bu tabii ki nefes, uykuda nefes durması ve şiddetli bir ses çıkması hastalığı işaret eden yakınmalardan biridir. Peki bunu biz nasıl tedavi edebiliriz? Tabii ki uyku testiyle yapılmalıdır. Uyku apnesi solunumun yüzde elliden fazla azalması veya tamamen durması sonucunda ortaya çıkan bir durumdur. Uyku testi başa, yüze, vücuda çeşitli sensörler bağlanarak ve bütün bir gece boyunca uyku odasında düzenli bir şekilde uyku sırasında kayıtları alınarak yapılan değerlendirmelerdir. Çocuklarda da uyku apnesiyle genellikle karşılaşıyoruz. Ama e, bunun genelde sebebi geniz eti büyümesi, bademciklerin büyümesi gibi sorunlar oluyor ve e, bu büyümeye bağlı olan problemler cerrahi müdahalelerle toparlandıktan sonra gerçekten herhangi bir e, sıkıntı yaşamıyor. Bu büyüme e, bazı tıkanıklıklarla, ameliyatlarla açıldığında hastalık tamamen gerileyebiliyor. Yüksek vücut ağırlığı, yani kilolu olmak, obez olmak, yağ dağılımının bozuk olması. Yani bu ne demek? E, şuna çok önem veriyorum. Ben her hastada bunu ayrıntılı değerlendiriyorum ama İnsanların yağ dağılımı gerçekten çok önemlidir. Karında, abdominal bölgede yağlanan insanlarda akciğer kapasitesi azalacağı için daha fazla solunum sıkıntısı yaşanır. Bir insan kilolu olabilir ama üst gövdesi incedir, alt gövdesi kalındır. Armut tipi diyoruz biz bunlara. Onlar açıkçası bir tık daha şanslıdır. Evet, görünüm anlamında belki daha kötü olabilir ama sağlık anlamında abdominal yağlanmadan bir tık daha e, sağlıklı olduklarını söyleyebilirim. Düşünsenize, oturuyorsunuz, göbeğiniz var, e, K O Var, astım var, uyku probleminiz var ya da sırt üstü yatıyorsunuz. Karın içi basınçla akciğer basıncı arasında inanılmaz bir çekişme söz konusu. Dolayısıyla tamamen bir rahatsızlığın ilerleyişi, hastalığın ilerleyişi söz konusu olacak. Yani yağ dağılımı gerçekten önemli. Bir diğer önemli husussa alerjik bünyeye sahip olma. Onlar bizden bir sıfır geride başlıyorlar hayata. Gerçekten horlamaya ve diğer problemlere daha yatkın oluyorlar. Peki sadece e, alerjik olmak mı? Hayır. Var olan enfeksiyon hastalıklarının yarattığı yan etkiler de horlamayı artıracaktır. Uyku pozisyonu, yaş, kilo, hemen bunlarla paralel kaliteli uykuyu, verimli uykuyu azaltacak durumlardan biridir. Tabii uyku kalitesi kötüleşir, yorgunluk artar, gündüz uyuklamalar başlar, yorgun kalktığı için yakınmalar başlayacak ve depresyona sebep olacaktır. Bunlar uzun vadede kardiyovasküler sisteme de ters etki yapacağı için e, gerçekten ileride sağlığımızı bozacak ciddi problemlerle karşılaşacağız. Bazı hafif derecedeki hastalıklar anatomileri uygunsa gece e, hastalara önerilen dişlere takılacak olan hastaya özel hazırlanan aparatlar, ağız içi uygulanan cihazlarla tedavi edilebilir. Ya da biraz daha komplike durumlarda çoğunuzun aşina olduğunu biliyorum. C PAP dediğimiz, yani Continuous Positive Air Pressure, yani adı verilen sabit basınç üreten bir cihaz sayesinde bir tedavi planlanır. Ve hasta kendisine çeşitli yüz tiplerine uygun olacak şekilde maskeler takar, burun ve ağız o şekilde maskelenir ve C PAP dediğimiz bu cihazlarla hastanın bu basınç altında, hava basıncı altında nefes alıp vermesi düzenlenir. Tabii bu dönemde hastayı sadece C PAP'la beraber bırakmayacağız. Eğer dil kökü problemi varsa, e, solunum egzersizlerinden kaynaklanan problemi varsa, aşırı yağlanmayla ilgili problemleri varsa ya da sadece yatak ve yastıkla ilgili problemleri varsa ayrıntılı değerlendirilip gündeme getireceğiz ve C PAP dediğimiz cihazlarla tedavi edeceğiz. Bunun dışında farklı şeyler oluyor mu? Tabii ki komplike ve ileri durumlarda dil kökü radyofrekansı, robotik veya minimal invaziv dil kökü eksizyonları ya da maksilla mandibüler, yani çenede bir anormallik varsa o bölgelere yapılacak operasyonlarla vakalarda düzelme söz konusu olabilir. Şunu söyleyelim. Horlama nasıl geçer sorusuna verilebilecek en basit yanıt uyku sırasında Eğer solunum pozisyonun değiştirilmesi ile ya da yastığın toparlanması ile, fazla kilonun verilmesi ile, hafif yiyecekler, yağlı yiyeceklerden kaçınma, alkol ve sigara tüketilmesinin bırakılması ile ve en çok da hani çok yaygın olan basit burun bantlarının ya da burun spreylerinin kullanılması ile düzelebiliyorsa gerçekten herhangi bir sıkıntı yoktur. Ama uyku apne sendromu gerçekten sıkıntılı, ilerlemiş, hastaya kilo verdiremiyoruz, hastanın eşlik eden kronik hastalıkları daha da varsa e, o zaman nasıl kalkıyor bu hasta? Bir defa sabah ağızda aşırı bir kurulukla kalkıyor. Baş ağrısı, uyanamama, yeterince saat olarak uyumasına rağmen dinlenik kalkamama, zor uyanma, baş, boyun, göğüste acayip terleme, gece nefes alıp vermede sıkıntı, nefes alamama hissi, diğer odalardan duyulacak şiddette yayılan bir ses, oturur pozisyonda bile yorgunluktan uykuya dalma gibi problemlerle gün içinde dayanılmaz bir sıkıntı yaşayabilir. Bunların hepsinin önlenebilmesi için bir defa bu hastanın bunu kabul edip tedavi etmesi, tedavi olması lazım. Kulak burun boğaza gidebilir, uyku üniteleri çok gelişti ülkemizde, uyku ünitelerine başvurabilir. Siz ve çevreniz için gerçekten ailenizi de seviyorsanız lütfen e, horlamayı ciddiye alın ve horlamayla ilgili probleminizi kabullenip bir an önce tedavi olmaya bakın. İleriki yaşlarda sizin için daha ciddi problemlere yol açmasın ya da sağlıklı bir nefes alıp vermeyi sağlayabilin. Nefes alıp verme derken aklıma şu da geldi. Yinelemeden geçmeyeyim. Daha önceki programlarda sizlere bahsetmiştim. Bana nefes alın dediğimde hastalar aynen şunu yapıyor. Nefes burundan alınır ve ağızdan verilir. Zaten burundaki o yerleşim, tüy mekanizması hep bunların havayı temizleme ve bizim nefes alışımızı kolaylaştırma özelliği vardır. Yani burundan nefes bir saniyede alınıyorsa iki saniyede verilir. Nefesi verebilme kapasitesi bizim için, ciğer için çok daha önemli bir veridir. O nedenle bir saniye nefesi burundan alıyorsak iki saniye boyunca nefesi vermeliyiz ve bu aralıkları düzenli yapmalıyız. Göğüs nefesi, diyafram nefesi, akciğer nefesi gibi tanımlandırdığımız ve eğer gelirseniz sizlere öğrettiğimiz solunum egzersizleri, soluk alıp verme tipleri var. Hakikaten horlama problemi yaşayan hastalarda eğer bunları da gündeme alırsak ve kilonuzu vermek için verdiğimiz aerobik egzersizler, günlük yaşam aktivitelerine uygun verdiğimiz egzersizler, solunumla beraber yapılacak yürüyüş veya spor aktiviteleriyle çok daha sağlıklı olacağınıza inanıyorum.
Sağlıklı yaşamın olmazsa olmazı sağlıklı uyku düzenidir. Lütfen sizler de gerekli kontrolleri ciddiye alın ve en kısa zamanda yaptırın. Saygılarımla.